Yıllardır okuyor. Ve kimse çıkıp demiyor ki ya bu okuduğumuz nedir be kardeşim? Sen bunu bize niye okutuyorsun? Türkiye diyor ki sen Arapça ibadet edeceksin. Kürt'e diyor ki sen de Türkçe yapacaksın bunu. Kürt cenazesinde Kürtçe ağıt yakamıyor. Türk cenazesinde Türkçe ağıt yakamıyor. Birine Arapça dayatıyor, öbürüne Türkçe dayatıyor. Şimdi duvara tosladı. Birincisi tosladı, ikincisi de toslayacak. Sen insanların, ya sana kim böyle bir tanrı tanıttı? Kur'an'ın tanıttığı Allah Arapça dışında konuşan ve niyaz edenlerin niyazını duymuyor, anlamıyor mu? Allah, Kur'an'ın tanıttığı Allah Arap şefi mi? Başka dil bilmeyen tek dil bir Arap şefi midir bu? Haşa tövbe ya Rabbi, günahı bunların başına olsun.
Hocam bir
Mesajlarından biri de makbul görünümlü melunları tanıtmaktır.
melunlar. Melun.
Bak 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 bak.
Açıklayın hocam, makbul görünümlü melun.
Makbul, makbul demek kabul görmüş, takdir görmüş, hatta el üstü tutulan bir takım adamların aslında lanetlenmesi gereken adamlar olduğunu Maun suresi bize gösteriyor.
Makbul. Evet. Melun.
Makbul görünümlü melunları tanıtıyor Maun suresi. Mesajlarından biri de budur.
Tanımak isteyene tabii.
Şimdi bu tabiri ben kullanıyorum ama Mevlana Celaleddin'in oğlu Sultan Veled Marif'inde şu tabiri kullanıyor. Bu makbul görünümlü melunlar için. Bunlar diyor İdris suretine girmiş iblislerdir. Mevla Sultan Veled Marif 334. sayfadan alın, buraya da yerinde koymuşum. Hiçbir satırın hesabı ıskalanmamıştır. İdris Hazreti peygamberlerden birinin adıdır biliyorsun. Hazreti İdris bir peygamber. Şimdi cinas yapıyor Sultan Veled. Bir edip aynı zamanda. Bunları tanıtırken din istismarcılarını tanıtıyor. Sahte mürşitleri tanıtıyor. Arka mahallede din tezgahı kurmuş alçakları tanıtıyor. O marifi okursanız göreceksiniz orada. Sonuçta diyor ki bunlar İdris suretinde iblislerdir ve müşriktir bunlar diyor. Riya ile şirke batmışlardır. Yani bakın, 7 asır öncenin tespiti bu. Ben işimi iyi biliyorum diyorum. Doğusuyla batısıyla konuştuğum sözler benim icatlarım falan değil. Akşamdan yatıp sabahtan bunları ben icat etmiyorum. Bunlar 50 yıllık bir tetebbuğun, Kur'an'ın lütfu keremiyle bizim izanımıza yansıması. Biz de bunları dile getirip milletin önüne koyuyoruz. Bu millet bunu bir daha kolay yakalayamaz bu şansı. Bunu buradan samimiyetle söylüyorum. Şimdi bakın, İdris suretinde iblisleri tanıtıyor Maun suresi veya makbul görünümlü melunları tanıtıyor. Melun tabiri surede geçtiği için ben cinası oradan kurdum. Makbul melun. Kimdir bunlar? Bunlar diyor böyle namazlı, niyazlı, besmeleli, abdestsiz yere basmayız biz edebiyatıyla. Yemin olsun bak daha az önce abdest aldım ha. Ya yeni hacdan döndüm yani bak Allah için bak. Şimdi namazdan çıktım filan. Bu lafları duydunuz mu? Hemen Maun suresinin bu deşifre edişi aklınıza gelsin.
Makbul görünümlü melunlar.
Evet. Yani bu sinyaldir. Böyle der, ay dersiniz siz de ya karşımda neredeyse melek var. Bir karıştırırsınız, karnına parmağınızı vursanız ağzından haram lokmalar fışkıracak. Yani hükmü domuz.
Hükmü domuz.
Hükmü domuz. O gelecek ileride. O da fıkhın verilerinden çıkmıştır. O da benim icadım falan değildir. Maun suresi hükmü domuzları da tanıtıyor. Ona da geleceğiz. Şimdi demek ki makbul görünümlü melunlar tanıtılıyor. Makbul görünümlü melunlarını deşifre etmemiş bir milletin iflah etmesi mümkün değildir. Türk milleti makbul görünümlü melunlarını deşifre edemiyor. Etmiyor, ettirmiyorlar. Ben diyorum ki bu konuda size en büyük yardım buradan. Ben buna aracı oldum. Bu yardımı dibine kadar kullanın. Bir başka başlık. Maun suresinin verileri. Bakın 66. sayfa. Maun suresi ne yapıyor? En kötü, en zararlı, en şerir tip mürai tipi tanıtıyor. Mürai ne demek biliyor musunuz?
Ne demek hocam?
Riyayı sanat haline getiren, ilahlaştıran alçak demek.
Riyayı.
Mürai, riya kökünden bir kelime. Bunu nereden aldın Yaşar Nuri? Burada bu aldığım tespiti Müfessir Fahrettin Razi çok güzel vermiştir.
Burada hocam dört tipten bahsediyorsunuz.
O klasik yani geleneksel anlatımda. Peki orayı oku. Oku orayı be Sabacığım ya. Orayı oku.
Bir mümin içinden
Bir dakika baştan oku. Geleneksel kabul.
geleneksel kabul insanların inanç kimliklerini verirken şu dört tipten bahseder.
Bakın şimdi o tipleri oku.
Dört tipi.
Maun suresinin tanıttığı yoktur orada.
Tamam hocam, okuyorum.
Fahrettin Razi diyor ki esas en melun tip budur ve bunu diyor ıskalamışlar.
Bir, mümin. İçinden inanan ve bunu diliyle de ilan eden kişi.
Dindar dediğimiz o mübarek insan.
Evet. İki, kafir. İçinden inanmayan ve bunu diliyle ilan eden kişi.
Açıkça, mertçe söyler. Nasipsiz fakat namuslu. Ben inanmıyorum diyor. Ben Muhammed'e inanıyorum, Kur'an'a.
Ha, çünkü içindeki anladım.
Namuslu adam.
Üç, münafık.
Evet.
İçinden inanmayan ama diliyle bunun aksini söyleyen kişi.
O da münafık. O da kuduz bir şubedir.
Münafık.
Evet.
Dört, müşrik.
Heh.
Allah'a inanan ama onun yanına yedek ilahlar ekleyen kişi.
Kur'an'ın tanıttığı müşrik budur. Müşrik ateist falan değildir, dinsiz değildir. Allah'a inanır fakat yanına yedek ilahlar koyar. Efendiler koyar, üstadlar koyar. Koyar da koyar. Şefaatçılar koyar, aracılar koyar. Kur'an'ın tabirleri bunlar. Şefaatçi, aracı tabirleri. Şirki deşifre ederken tanıtıyor. Burada bitiyor. Geleneksel anlayış bize inanç kimliği bakımından bu dört tipi veriyor. Hayır, Kur'an bir tip daha tanıtıyor. O tipi sakladılar.
Mürai.
Mürai tipi veriyor. Şimdi o müraiyi de biraz eşeleyelim. En şerir mahluk murai tip. Karşıda 67. sayfada. Bak bu mürai
Mürai sadece inanç tiplerinin en şeriri değildir, aynı zamanda mahlukların da en şeriridir.
gayet tabii.
Çünkü mürai ileride göreceğimiz gibi Hazreti Peygamber tarafından Allah düşmanı ilan edilmiştir.
Evet. Hiçbir inanç tipine giren adam Allah düşmanı diye tanıtılmamıştır Hazreti Peygamber tarafından. Bu mürai tipi Allah'ın düşmanı diye tanıtıyor. Allah'a oyun oynamaya kalkan Allah'ın düşmanı aduvullah diye tanıtıyor. Ya Allah peygamber aşkına. Şu kılını tırnağını takdis ettiğiniz peygamberin şu mesajlarını da alın takdis edin. Ya insan olmak bunları icap ettiriyor. Mutluluk burada, Allah'ın makbulü olmak burada. Bunları sizden saklayanları deşifre edin. Mürai inanç durumu menfaatlerine göre sürekli değişen kahpe tiptir. Müraiye Türkçe'de bulacağımız en uygun kelime sıfat olarak kahpedir. Mürai kahpedir. Bakın bugün Allah için gözyaşı döker. Umrelerden geri gelmez. Cami avlularından çıkmaz. Menfaat öyle icap ettiriyor. İhale alacak, kredi alacak, zıkkım alacak, zehir alacak, yılan kılçığı alacak şerefsiz. Yarın Dine taneden birileri geldi mi Allah'a, peygambere, Kabe'ye, umreye, hacca sövmeye başlar. Böyle alçaktır mürai. Münafığın bile bir inancı vardır. Nedir o inanç? İslam'a inanmama inancıdır o. Saklar bunu. Ama orada sabittir. Mürai öyle değil. Mürai münafıktan daha alçaktır, Razi diyor. Bunu sakladılar.
Hocam bunlar böyle olduklarının farkındalar mı? Yani hani bu tip insanlar.
Gayet mürai farkında.
Ha.
Gayet tabii farkında. Farkında olmaz mı? Namussuz bunu şey yapmış. Gelir kaynağı tezgah bu. Tezgah. Nimet ambarlarının üstüne oturan kimse ona göre rotayı çiziyor ve ona göre maske kullanıyor. Kahpe dönek tip. Son zamanlarda basında çok kullanılan bir tabir var. Dönek. Güzel bir tabirdir o. Dönek. Fırıldak. Neyse. Şeytanı veli edinen tip. Mürai Kur'an'dan aldığım sıfatları. Ha, sonra şimdi bak 74.
Nerede hocam o?
sayfada bu mürai tiple ilgili büyük müfessirlerden birkaç tespit. Millet zannetmesin ki ben bunları uyduruyorum.
Uyduruyorsunuz.
Dayanaklara bakın. Şunu unutmamak lazım. Hep söylüyorum, ben işimi iyi bilen bir adamım. İyi bilmediğim bir işe girmem. Babamdan ve en büyük hocamdır babam, vasiyetliyim. Birinci sınıf olmadığın işi yapma oğlum.
Çok zor bir şey hocam.
Ne kendine hayrın olur, ne başkalarına hayrın olur. Yazık edersin. Hangi işte birinci sınıfsan onu yap. O iş ne olursa olsun. Yeter ki meşru olsun.
Keşke herkes öyle yapabilse. Değil mi?
Benim birinci sınıf olduğum iş düşünmek ve yazmak. Terkip. Ve onu yapıyorum ben. Büyük müfessirlerden almışız. Okuyacak millet. Şimdi Maun suresi 78. sayfada bir mesajı daha.
Allah'la alay edenler tanıtır.
Allah ile alay edenler tanıtılıyor. Mürai, Hazreti Peygamber'in beyanına göre Allah ile alay eden alçak tiptir. Şimdi Sabahcığım, bir adam işin başına gelenleri kandırmak için gerektiğinde umrecilik yapıyorsa, gerektiğinde de umreye gidenlere sövüyorsa, bu adam insanlık değerlerinin tümüyle alay ediyor değil mi?
Karşısındakini de eşek yerine koyuyor demektir. Yani din hassasiyeti olan biri geldi mi onu kandırıyor.
Ona göre.
O kisveye bürünüyor.
Hocam burada çok güzel bir şey var. Onu okuyalım mı?
Lütfen. Böyle gördüğün şeyleri oku. Bu 450 sayfa kitap. Aman ah ah, bunu mümkün ola da rahle-i tedris der eskiler. Çok severim ben o tabiri. Rahle-i tedris. Ders rahlesi. Kurup satır satır. Hatta bir siyah tahta, ben hep onu hayal etmişimdir programlarımda. Binlerce program yaptım, olmadı.
Getir.
Şuraya bir siyah tahta, tebeşir.
Bizim var tahtamız. Siyah değil, tebeşir değil artık. Onlar ki galiba.
Hayır, yani şir ve siyah tahta, ben eğitimcilikten geldiğim için bazı teknik izahlar da burada.
Haftaya koyalım Özgür, değil mi?
Yani haftaya denk gelir mi gelmez mi?
Unutma Halil. Şimdi getirsin mi?
Ama onu, hayır, onu koydunuz mu devamlı burada durması lazım.
Yok artık soru cevaba geç. Efendim?
Devamlı.
Dursun hocam. Monte etmeyeceğiz ama durur yani.
Ha, monte diyeceğim, şuraya koyacak.
Tamam. Hocam okuyayım ben bu kısmı.
Oku oku lütfen.
Hazreti Peygamber'in bir soru üzerine yaptığı bir riya tanımı vardır ki 78 hocam.
Kaçıncı sayfa Sabahcığım? Peki, evet.
İnsanı çıldırtacak kadar sarsıcıdır. Sahabi soruyor.